Çok da yani mantık şeyinde çok ihtisasım yok. Mantık şeyinde çok ihtisasım yok. Ama tabii okuduğumuz diğer kitapların hepsinin içinde mantık kaideleri olduğu için kendi kendini mecburen geliştiriyorsun. Usulü fıkıhta var, akaid ilmi kelamda var. Onları okuduk tabii ki. Okuduk, okuttuk, unuttuk demiş. Üç kaf. Okuduk o, <laughs> okuttuk o, unuttuk o demiş yani. Üç kaf. Şimdi ama lazım olan yine aklımıza geliyor, ağzımıza geliyor lazım olan kadar. Lazım olmayan zaten iyi ki de çok uğraşmamışız diyorum şimdi. Efendim, mantık için ne diyor? Bu da mantıkta diyor. <laughs> Mantığın başında diyor. Yani mantığın hükmü nedir? Mantık ilmi okumak için. Mantık ilmi acayip. Suğra, kübra neticeye gidiyor yani. Hep böyle neticeye gidiyor. Anladın mı? Suğra, kübra netice. Ne diyor mesela? Her hayvan diyelim natıktır. Her natık işte her insan hayvandır. Ne demek bu her insan hayvandır? <laughs> Hayvan canlı demek, canlı. Her insan canlıdır. İşte her canlı natıktır, müdriktir veya işte kendi başına hareket edebilmektedir, iradelidir falan. Öyleyse insan nedir? Hayvanı natıktır diye bir netice. Suğra, kübra netice gidiyor. Gidiyor ama işte her zaman öyle gitmiyor işte. <laughs> Bazı da gelirsin iki kere iki dersin, dört etmediğin yerde vardır yani. Onun için Mevla'nın ayetlerinde illaki tamam hesaplar vardır, matematik vardır, coğrafya vardır, fizik vardır, şu vardır, bu vardır. Ama bir de mucize vardır. Fizik kurallarını bozar yani. Bir de keramet devreye girer, ateş yakmaz, bıçak kesmez falan, böyle de şeyler olur. Bu sefer bunun kesmesi lazım mantıken, kesmiyorsa bu bıçak değil mi demek lazım yani. Ha, oradan geri tornistan edersin, küt kafayı vurursun duvara, geri dönersin. Bıçaksa keser, her bıçak keser, bu da bıçaktır, öyleyse keser, dayarsın İsmail Aleyhisselam'ın boğazına, kesmez. Kesmeyince de o zaman bu bıçak değil mi demek lazım. Onun için diyorum, yani dinimiz mantıkla anlaşılır cinstendir ama mantıkla bulunur cinsten değildir. Dinuna ala dinuna bin nukul la ala münasebetil ukul. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz, dinimiz ayet hadis dinidir, nakil dinidir, akıl ve mantık münasebeti üzere değildir. Buradan ters mana çıkmasın ki bizim dinimiz akla mantığa uymaz. Ama şu demektir, bizim dinimiz akılla mantıkla bulunacak cinsten değildir. Öbür türlü ne yapıyordular cahiliyet devrinde? Kendi kendine ölmüş hayvanı yiyordular.
Kendi kendine ölmüş laşe, leş yiyorlar. Kur'an ne yapıyor leşi? Yasaklıyor. Leşi yasaklıyor. Halbuki diyorlardı ki sen diyorlardı insanların kestiğini yiyorsun Efendimiz'e, Allah'ın kestiğini yemiyorsun. Allah'ın kestiğini kendi kendine ölmüş Allah kesmiş diyor. Şimdi o zaman bu laboratuvar, tıbbi laboratuvarlar, tahliller yok. Şimdi kendi kendine ölmüş hayvanın kanı içinde kaldığı için, kan dışarı boşalmadığı için, o kanın içeride zarar oluşturduğu için o etten insana zararı olduğu şu anda çıkıyor. Ama o zaman böyle bir konu yok. Ama akıl ve mantığa vuruyor, kendi kendine ölmüş daha makbul. Çünkü bunu Allah öldürmüş diyor. İnsanın öldürdüğünü yiyeceğine git Allah'ın öldürdüğünü ye diyor. İşte mantık böyle de gider. Mantık böyle de gider. Bizim dinimiz Allah'ın buyurduğunun hikmetini anlayacak dindir. Akıl ve mantık incelediği zaman dinimizdeki hikmetleri anlayacak kabildendir. Ama bir meselede aklın ermedi, mantığın sökmedi. Yani şimdi altın takmak erkeğe yasak, kadına serbest. Mantıkla, akılla, tahlille, şununla o zaman için bir izahı yok. Ya ben niye altın takamıyorum ya? Kardeşim hadis-i şerifte buyuruyor, ayette buyuruyorsak ve mâ atâkum rasûl fehudû, Resulümün verdiğini alın ve mâ nehâkum anhu fentehû, yasakladığını bırakın. Ayette buyuruldum. Tamam. Ondan sonra hadiste buyuruldum. İnne hazeyn haramun ala zükûri ümmeti. Bu ikisi ipekle altını kaldırmış mübarek elinde göstererek ümmetimin erkeklerine yasaktır. Hillun li inâtihim, dişilerine helal. Hadis de sahih. Çünkü sahih olmayan hadiste fıkıh hükmü veremeyiz. Faziletli amellerde sahih olmayan hadislerle de zayıfle de amel edilir. Ama itikat ve fıkıhta sıhhat aranır. Dolayısıyla hadis de sahih. Buhari vesaire. Fıkıhçılar bundan hüküm çıkartıyor müçtehitler. Erkeklere altın takmak haramdır. Şimdi benim aklım mantığım almıyor. Erkekle kadında niye ayrım yapılıyor? O takıyor, ben niye takamıyorum diye gittiğin zaman mantığına uymayan yerde sen ben buna inanmıyorum, kabul etmiyorum dediğin zaman dinden çıkarsın. Bak altın yüzük takarsan demiyorum. Altın yüzük takarsan haram işlemiş olursun. Günahını bilerek takarsan günahkarsın. Ama bu niye böyle oluyor diye itiraz edip Allah'ın hikmetine itiraz edersen, hükmünün hikmetini karıştırırsan, aklım almıyorsa bu dinde yoktur dediğin anda harama helal falan itikadın sıkıntıya girer. Ama bunun illa hikmeti var mıdır? Vardır. Hikmeti vardır. Ama bunu o zaman anlamazsın, sonra anlarsın. Senin zamanında çıkmaz, sonra çıkar. Belki de dünyada çıkmaz, ahirette çıkar. Her hikmeti de sana açıklamak mecburiyetinde değil.